Sinyal fiziksel bir büyüklük hakkında bilgi taşıyan bir olgudur. Örneğin bir direncin üzerindeki gerilim bize üzerinden geçen akım hakkında bilgi verir. Zamanla ölçülen sıcaklık değerleri bir sinyal oluşturur. Sesiniz bile bir sinyaldir. Hava basıncı değişimleri yoluyla bilgi taşır. Matematiksel olarak sinyaller fonksiyonlarla tanımlanır. Matematiksel fonksiyonun adı ile sinyalin adı birbirleri yerine kullanılabilir. Bir sistem sinyalleri dönüştüren herhangi bir süreç olarak görülebilir. Bir giriş sinyali alır ve bir çıkış sinyali üretir. Girişle çıkış arasındaki ilişki sistemin dönüşümü tarafından tanımlanır. Örneğin bir hoparlör bir sistemdir. Elektrik sinyalini giriş olarak alır ve ses sinyalini çıkış olarak üretir. Sistemleri sinyal akış yönünü gösteren oklarla blok diyagramlar şeklinde çizeceğiz. Sinyaller temel olarak iki biçimde gelir. Sürekli zamanlı sinyaller ve ayrık zamanlı sinyaller. Sürekli zamanlı sinyal, zamanın her anında tanımlıdır. Sinyalin kendisi kare dalga gibi süreksizlikler içerebilir, ancak zaman değişkeni süreklidir. Sürekli zamanlı sinyalleri xt olarak gösteririz. Öte yandan ayrık zamanlı sinyal yalnızca belirli zaman anlarında tanımlıdır. Bunu xn olarak yazarız. Burada n bir tam sayı indekstir. Dijital sesi düşünün. Düzenli aralıklarla alınan örneklerden oluşur. Şimdi sürekli zamanlı sinyalleri nasıl manipüle edeceğimizi öğrenelim. Üç temel işlem vardır. Zaman kaydırma, zaman ölçekleme ve zaman tersine çevirme. Bu işlemler bir sinyalin zaman ekseninde ne zaman veya nasıl göründüğünü değiştirir. Ancak sinyalin şeklini değiştirmez. Bu işlemleri anlamak sinyal ve sistem analizi için gereklidir. Zaman kaydırma, bir sinyali zaman ekseni boyunca sağa veya sola hareket ettirir. Xt sinyali verildiğinde xt eksi t0 kaydırılmış sinyali grafiği t0 birim sağa kaydırarak elde edilir. Benzer şekilde xt artı t0 grafiği t0 birim sola kaydırır. Temel kural şudur. Sağa kaydırmak için t'yi t eksi t0 ile değiştirin, sola kaydırmak için t artı t0 ile değiştirin. Bu üçgen sinyalin zaman ekseni boyunca nasıl kaydığını izleyin. Zaman ölçekleme bir sinyali sıkıştırır veya genişletir. Xt verildiğinde xktt sinyali zaman eksenini k'ya bölerek elde edilir. K birden büyükse sinyal sıkışır. K 0 ile 1 arasındaysa sinyal genişler. Zaman tersine çevirme ise sinyali dikey eksen etrafında çevirir. X eksi t sinyali xt'nin ayna görüntüsüdür. Bunları birleştirebiliriz. X eksi 2t önce 2'ye sıkıştır, sonra tersine çevir anlamına gelir. Ya da eşdeğer olarak önce tersine çevir, sonra sıkıştır.
Bir örnek üzerinde çalışalım. T eşittir 0 ile t eşittir 1 arasında 0'dan 1'e yükselen, sonra t eşittir 2'de 0'a dönen bir üçgen sinyali. Xt'yi düşünün. 3'e sağa kaydırma xt eksi 3 verir. Aynı üçgen artık 3'ten 5'e uzanır. 2'ye sıkıştırma x2t verir. Üçgen 0'dan 1'e uzanır, 2 kat dar. Tersine çevirme x eksi t verir. Üçgen eksi 2'den 0'a ayna görüntüsü olarak uzanır. Temel sinyal manipülasyonu kurallarını gözden geçirelim. Zaman kaydırma. Xt eksi t0, t0 birim sağa kaydırır. Zaman ölçekleme. Xkt zaman eksenini k'ya böler. Zaman tersine çevirme. X eksi t orijin etrafında aynalar. Bir sonraki derste hem kaydırma hem de ölçekleme içeren x at artı b gibi dönüşümleri ele almak için bu işlemleri birleştireceğiz.